Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda yeniden birlikteyiz. Şöyle size yeni gelen türlerimi çekmek istedim. Bakın arkadaşlar, Peperomides'in karpuz desenlisi. O kadar güzel ki şöyle. Şurada arkadaşlar bu da bir pilea türü, sarkan bir tür, sarkıcı. Bu da aynı şekilde başka bir yaprak güzeli. Peki şuna ne demeli? Bakın. Yaprakların formuna bakın arkadaşlar. Kalp şeklinde ve küçük küçük çiçekleri var. Sıçan kuyruğu dediğimiz tarzda. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Rex begonyalar geldi. Rengi o kadar güzel ki kameradan belli olmuyor bile, yakından bir görseniz ne kadar güzel. Şöyle parlak bir jelatin gibi, yapma çiçek gibi arkadaşlar. O kadar güzel ki. Bir tane de şöyle yeşilimiz var. Bu da harika bir renk. Bunlar yeni geldi arkadaşlar. Bayıldım. Bakın güneş ışığında parlıyor. Renklere bakar mısınız? Harika. Özel tür bunlar tabii ki. Şöyle bir tane peperomium daha var. Altları kırmızı bordo, üstleri gri. Şurada pileapeperomides ve şu rexleri şöyle bir almak istiyorum size arkadaşlar. Bakın Allah aşkına neler var ya Rabbim. Bayıldım bunlara, bayıldım bayıldım. Şurada bir de büyükleri var. Farklı desenlileri arkadaşlar. Bakar mısınız bir kere? Arkadaşlar bunları satış için getirdim serama ama o kadar beğendim ki dünden beri araştırıyorum nasıl çoğaltabilirim diye. Galiba bir video çekeceğim size. Çoğaltma şeklinde görmek için araştırma yapıyorum daha. Şunun mesela üzeri gri gibi, şöyle parlak fosforlu, altı da şöyle bordo. Harika türler. Arkadaşlar tabii bunların fiyatları da biraz yüksek oluyor ama normaldir. Bakar mısınız güzelliklere?
Bunu da çok beğendim. Sarkan bir türümüz. Kol atmış her yanından. Şöyle karpuz desenliği bir daha çekeceğim. Bunlar arkadaşlar çiçekleri küçük oluyor genelde. Yaprakları desenli ve görsel olarak yaprakları daha <clears throat> beğeniliyor. Şöyle yine bir alıp doyamıyorum çekmelere. <laughs> Bakar mısınız? Bilmiyorum, ben çok beğendim. Umarım sizler de benim gibi izlerken keyif alırsınız türlerimi. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bir dahaki videoyu begonyaları, Rex begonyaları nasıl üretiriz? Onu deneyeceğiz. Hep birlikte üretmeye çalışacağız. Şimdilik videomu tamamlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız, yorum yapıp like bırakırsanız çok mutlu olurum dostlar. Yeni bir videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.